Herkese merhaba. Bugün origamiden piyano yapacağız. Hadi başlayalım. İlk önce şuradaki çizgiyi katlıyoruz. Hadi katlıyoruz. Katladık. Sonra şurada iki çizgi var. Onları katlıyoruz. Sonra şuradan şöyle katladık. Bunu tekrar aynı işlemi öbürüne de yapıyoruz. Sonra altından alıp buraya şöyle alta tekrar şuradan şöyle bunu şöyle katlıyoruz. İyice bastırıyoruz. Bastır. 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 Böyle oldu. Bakın şimdi şöyle açılıyor. Şu aşağı indiriliyor. Şöyle var ya, oraları şunu şöyle geçiriyoruz. Sonra öbürünü öbür işlemi de yapıyoruz. Tata işte oraya mı ya şuralara tuş çizeceğiz piyano. Ya tuş çizmeyeceğiz. Ayakkabılık ya da piyano oluyor. Merhaba arkadaşlar. Sonraki görüntümüzde bunu yapıyoruz. Şöyle şurada şu var. Şu. Şuradaki. Bakın şu. Dokunuyorum, görüyorsunuzdur. Bu. Arkadaşlar ona pervane takar takmaz. Bakın böyle elimize geçiriyoruz şu delikten. Ve gösterdiğim tuşa hem pervane çevirip basıyoruz. Bakın bıçak gibi dönüyor. Bakın. Basıyoruz dönüyor, basıyoruz dönüyor. Ama şu an galiba bunun pili bitmiş. Bir dahakine sizle yeni pille bunun aynısını yapacağız. Hep beraber oynayacağız. Sıla'nın doğum gününde birlikte. Özellikle mavi sen. Sıla, bir de belki bunu sana hediye edeceğim. Fark etmez yani. Görüşürüz.